Tebrikler. Bütünlendin, karmik temizliği yaptın ve yeni olanın işaretlerini almaya başladın. Evren sana yeni bir sayfa açıyor. Ama o yeni sayfada eski hataları yapmamaya nasıl emin olacaksın? Eski, acı veren yara bağı ile yeni, bütünlenmiş şifa bağı arasındaki farkı nasıl anlayacaksın? İşte bu ikisini ayırt etmeni sağlayacak üç kritik turnusol kağıdı. Turnusol bir. Yara bağında hız, şifa bağında huzur vardır. Yara bağı, eski ikiz alevin gibi, bir kasırga gibidir. Hızlıdır, yoğundur. Seni anında yerden keser. Ruhumu buldum dersin ama hissettiğin şey eve dönmek değil, anksiyetedir. Şifa bağı ise bir okyanus gibidir. Derin, sakin ve huzurludur. Seni yerden kesmez, seni kökler. Midende kelebekler değil, kalbinde bir sükunet hissedersin. Turnusol iki. Yara bağında dram, şifa bağında iletişim vardır. Yara bağı, kaçan ve kovalayan dramasıyla beslenir. Sessizlik, imalar, suçlamalar. Şifa bağında drama yoktur. Şeffaf iletişim vardır. Bir sorun olduğunda, kaçmak veya saldırmak yerine, iki bütün yetişkin gibi oturup şu an böyle hissediyorum. Bunu nasıl çözeriz? Diye konuşulur. Turnusol üç. Yara bağında kaybetme korkusu, şifa bağında ben olma özgürlüğü vardır. Yara bağında, ben olmaktan vazgeçersin. Sırf o gitmesin diye sınırlarını eritirsin. Hep bir kaybetme korkusu vardır. Şifa bağında ise, ben olduğun için sevilirsin. Sınırlarına saygı duyulur. Onu kaybetmekten korkmazsın. Çünkü sen zaten bütünsün ve o senin bütünlüğüne saygı duyarak hayatına dahil olur. Eğer yeni tanıştığın kişi sana huzur veriyor, iletişim kuruyor ve sen olmana izin veriyorsa, tebrikler. Şifanın ödülünü alıyorsun. Bu yeni şifa bağını tanımak ve onu eski travmalarla kirletmeden, bütün bir şekilde yönetmek ustalık ister. Bu yeni başlangıçta rehberliğe ihtiyaç duyarsan, İkiz Alev Ayrılık I Şifa Rehberliği seansımızda sana bu yeni dinamiğin haritasını çizebiliriz. Link profilimde ve aşağıdaki açıklama kutusunda. U J S I C Online.